Primo aldık. Şimdi maça girelim. Leon da hazır verdi aynen. Bu arada El Primo işe yaramaz ama sadece göstermek için oynayacağım bu arada. yedi yüz seksen kupadayız, umarım kupa düşmem. Bu arada efsane değil mi ya? O arkasından yeşil yeşil şeyler çıkıyor. dokuz seviyede yapacağım bunu ya. Dur, heh. Çok yanlış yere koydun ama neyse. Tamam, şunu takım alalım. Kanka koy sen tareti yine. Koy. Koy taretini kanka. Heh. Orası da olur aynen. Şimdi onlara ben aduket yapacağım. Onlar bize yaptı lan aduketi. Kanka koy şuraya koy. Of, adamın dibisin be. Tamam, ben önden gidiyorum. Benim ultim de bir dolsaydı kanka. Şuraya koy tareti. Heh. Adamsın. Tamam. Şimdi uçsam mı şuradakine? Oha. Ne oluyor lan? Aga eksi yedik ya. Neyse bir şey olmaz ya. Şunu da bir iki yüz elli yapalım. dokuz seviyede oldu, çok güzel. Aa, Leon çıkmış oyunda. Bir elde şurada tam kaç dakika olmuş video? Bir dakika olmaz. Aynen tek hesaplaşma. Aynen. Ben buraya niye giriyorum sürekli? Aynen güzel. Güzel bir harita bu arada. Lan ben ne alaka ya? Ben kaçarım baba. Tamam arkadaş team. Teaming. Tamam ben senden ulti kasabilir miyim? Derken adam geldi. Oo, benim kankim gelmiş, gel buraya. Gel lan buraya. Tamam. Şu yeşil nereye gidiyormuş? Yeşile de gidelim bir. Oba, hadi bakalım gel. Böyle <laughs> vururuz adamı. Ne güzel vurdum lan adamı.
Ya takım almıyoruz seninle. İnternet kasma. Şu kırmızı ışınlanalım bir de. Bu da ortaya gidiyor Allah. Spike geldi lan. Tamam, Spike geri buraya gelecek büyük ihtimalle. Gel. Ben gittim lan. Buradan Colt'a aduket yapar mıyız? Yaparız. Hatta Spike'a şurada mıdır? Bence orada. Derken değilmiş. <laughs> Giderek. Aa, onu öldürdüm lan. Helal bana. Kaç dakika oldu video? üç dakika. Bir el daha girelim ya. dört dakika olsun bari. Çok kısa olmasın. Tüm videolar böyle kısa olursa olmaz. Oo. Direkt yeniliriz ki ya biz bu haritada. Aa, bunu beraber ışınlandık. Allah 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 Allah. Oha. Tam gider ayak. Şuradan köşeye doğru ışınlandık. Nereye gidiyoruz? Leon git be. Şuradan Leon aldı. Aynen. Sen öyle git kanka. Çok güzel. Leon gel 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 gel. Leon öldür. Aynen. Oğlum ne güzel harita lan bu böyle. Hiçbir yere gitmiyor. Gel bakalım Johnny. Yakında düşman yok. Artık var. Aa güzel. Şimdi seni gel kanka gel. Ama takım takım. Oba. <laughs> Tam ulti ulti. Hop. Lan. Boşa gitti. Boşa gitti. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.